Yusuf bin Taşfin. Avrupalılar bu ismi duyduklarında bugün bile bacakları titriyor. Bugün bile duyduklarında. Endülüs Müslümanları bir İslam devletiyken bugünkü İslam ümmetinin hali gibi otuz üç bilmem kaç devlete bölünmüşler. otuz küsür devlete. Falan beylikler, filan milletler, falan devletler. Her birisi de kendine ait bir halifelik ilan etmiş. İslam emiri güya. Durum o raddeye varmış ki bir İslam emiri başka bir İslam emirine karşı savaşmak için Hristiyanlardan yardım alıyor. Tarihi okuyan bugünkü hiçbir olaya şaşırmaz. Tarihi iyi okuyan bugünkü hiçbir olaya şaşırmaz. Bir Müslüman başka bir Müslümanı tepelemek için gavurdan yardım alıyor. Allah bu ümmete Yusuf bin Taşfin'i nasip etti. Hristiyanların kendilerine Allah'tan daha çok güvendikleri bir adamları var. General Alfonso, dördüncü Alfonso, İspanya kralı. Allah'tan daha çok güveniyorlar o adama. Böyle bir adam. Yusuf bin Taşfin Mağrip bölgesinden, Afrika'dan geldiğinde benim orduma karşı değil Allah, değil Muhammed, değil onun sahabesi, bütün Müslümanlar bile karşı duramaz dedi. Alfonso hep konuştu. Hep konuştu. Mektuplar gönderdi. Ayağını denk al ey Yusuf, perişan ederim seni dedi. Namını bitiririm seni dedi. Sayfa sayfa konuşmalar gönderdi. Hep konuşan bir Alfonso. Ama karşısında susan bir Yusuf bin Taşfin. Zellaka denilen yerde yaklaşık üç bin dört bin Müslümanla elli bin kişilik Alfonso'nun ordusundan sadece üç yüz kişi kalana kadar hepsini doğuruyor. Ve batılı bir tarihçi, şayet Yusuf Zellaka'nın getirilerini devam ettirebilseydi bugün Londra'da da Paris'te de Kur'an-ı Kerim okunuyordu diye. Okunuyor olacaktı diyor. Yusuf bin Taşfin konuşarak kazanmadı bu savaş. Kendisini tehdit ettiğinde Alfonso, yarın meydanda karşılaşacağın olaylar sana konuşacak dedi. Ve öyle de oldu. Demek ki değerli Müslümanlar, insan susarak derdini anlatabilir. İnsan konuşmadan derdini anlatabilir. Biz hep konuştuk. Müslümanlar hep konuşuyor. Ümmeti Muhammed'in müptela olmuş olduğu şu televizyon hastalığını, oraya çıkan insanları, din adına, başka bir meselede, insanların ırzlarına, mahremlerine, dini mübini İslam'ın ırzına ne kadar müdahale edildiğini hepimiz görüyoruz. O yüzden bir nebze olsun susmamız lazım. Ve şunu bilelim ki Allah Celle Celaluhu bize kıyamete kadar iki tane kelam bıraktı.
Biri metlu ayetleri olan Kur'an-ı Kerim, biri de meşhud olan kainat. Güneş konuşmuyor ama aklıyla bakan için muhteşem konuşuyor güneş. Kur'an-ı Kerim şayet bir hafız seslendirmese, birisi onu okurken o sesi duymasak Kur'an-ı Kerim konuşmuyor. Ama sen o ayetleri okur, mefkuresini, düşüncesini, içinde söylenmek istedikleri anlamaya başladığında geçmişten, şimdiki zamandan, gelecekten, kainattan, melekut aleminden, her yerden konuşuyor Kur'an sana. Susan Kur'an konuşuyor. Demek ki insan susan şeylerden de ders alabiliyor. Allah Celle Celaluhu bize suyu ibret olarak indirmiş. Denizinde yatakta yatar gibi uyuyor. Sakin sakin. Susmuş yani su. Ama Allah Celle Celaluhu suya bir kırbaç vuruyor sanki, şaha kalkıyor su. Adı tsunami oluyor. İnsanların kalplerine kamçı vurar gibi insanları kendisinden korkutuyor. Bir ayet oluyor su. Yanardağ dediğimiz o dağlar sakin sakin duruyor. İnsanlar bakıyorlar. Ama o dağa zaman geliyor, alemlerin Rabbi diyor ki konuş artık. Bir konuşmaya başlıyor. O çıkan seslerden dolayı civarındaki binlerce insan tahliye olmak durumunda kalıyor. Konuşacaksan öyle konuşacaksın. Konuşacaksan Yusuf bin Taşfin gibi konuşacaksın. Bir söz ve civarındaki insanlar çil yavrusu gibi dağılmış. Allah'ı tanımayanlar. Allah Celle Celaluhu böyle sessiz ayetler bizlere ibret olarak vermiş. O yüzden değerli Müslümanlar, evvela susmasını öğreneceğiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasına çekildi. Ne yapıyordu orada sizce? Ne yapıyordu? Derdi neydi? Cenab-ı Hak uzleti, sakinliği, tefekkür etmeyi, düşünmeyi niye sevdirmişti ona? Kur'an-ı Kerim'in sonlarında hiç efela tetekellemun diye bir ayet gördünüz mü? Niye konuşmuyorsunuz ey insanlar diye bir şey gördünüz mü? Yok. Ama niye düşünmüyorsunuz? Niye sessiz kalıp bir an olsun Rabbinizi düşünmüyorsunuz, ayetlerinizi düşünmüyorsunuz? Niye öğüt almıyorsunuz, niye sessiz kalmıyorsunuz diye alemlerin Rabbi bizi hep azarlıyor. O yüzden bir nebze olsun susacağız, bir nebze olsun kendimize vakit ayıracağız, bir nebze olsun dilimize gem vuracağız. Bizim en büyük hastalıklarımızdan bir tanesi bu.